Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere çok büyük bir indirim olmasa da ilgisini çekenler için yararlı bir video olacağını düşündüğüm bir indirim videosu hazırladım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bugünkü listemiz Steam Lego indirimlerindeki oyunlar üzerinden olacak. Kendim alacağım ve sizin dilerseniz alabileceğiniz oyunları derledim. Umarım hoşunuza gider. Dilerseniz listemize başlayalım. İlk sıramızda çoğumuzun önceden çizgi dizisini izlediğine emin olduğum bir seri olan Lego Ninjago'nun oyunu bulunmakta. Bu çizgi dizinin oyununu ilk sıraya koyarak bu çizgi dizinin benim kalbimde hep ilk sıralarda olduğunu size belirtmek istedim. Her ne kadar çizgi diziyi sevsem de indirimsiz doksan T L bu oyuna asla verilmez. Çünkü bu bir Lego oyunu. Bu nedenle indirimi bu dozdayken eğer bu oyunu almayı düşünüyorsanız hemen şimdi alabilirsiniz. Bu oyun ve diğer tüm Lego oyunları aynı. Klasik bulmaca ve Lego dövüşü küçük eğlenceli kısa saatle oyunlar genel olarak, yani Lego oyunlarını size böyle anlatabilirim. E, konusunu sevdiğiniz için alıp oynayıp zevk alırsınız böyle oyunlardan. Örneğin Ninjago'yu çok seviyorsunuzdur. Oyunu alıp gayet eğlenebilirsiniz. Bu oyunda da ve videodaki diğer oyunlarda da Lego oyunları olduğu için hepsi hepsi böyle olacak. Bunu düşünerek alın. Yani bir uzun soluklu, kaliteli hikaye falan beklemeyin. Genellikle mizahi anlatımla çizgi dizide bulunan sahnelerin veya işte filmde, dizide bulunan sahnelerin oyun içi versiyonları ve o sahneleri oynamak vesaire içeriyor yani bu oyunlar. Eğer bu tür hoşunuza gidiyorsa satın almayı düşünebilirsiniz bu listedeki oyunları ve bu oyunu. Bu oyunu biraz fazla uzatmış oldum. Listedeki diğer oyunları daha hızlı geçeceğim. Ama yani Lego oyunlarını size basitçe özetlemiş olduğumu düşünüyorum. Dilerseniz diğer oyunumuza geçelim. İkinci sıramızda dörtlü paket ekonomik boy Lego setimiz bulunuyor. İçinde dört oyun bulunan bu paket fiyatı ile diğer Lego oyunlarına göre çok daha avantaj sağlıyor tabii ki. Bu Lego indirimini boş geçmek istemeyenler bu paketi alabilir. İçinde iki tane D C oyunu, iki tane de Movies and Series kategorisinden Lego oyunu bulunuyor. Alması karlı ve avantajlı. Bu seti alıp Legolara bir girişip oyunsuzken eğlenebilirsiniz. Bir diğer sıramızda Lego Batman Trilogy bulunuyor. Bu üçleme de tahmin edeceğiniz gibi Lego Batman'in ilk üç oyununu içeriyor. İlk oyun yılına göre biraz eski gibi kalsa da dilerseniz bu paketi ekmek fiyatına tercih edebilirsiniz. Yani sonuçta indirimsizken bu paket yetmiş beş T L, yani on tane ekmek ettiği için bu indirimle bir ekmek fiyatına eğer almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ama siz yine de bir oyunlara bakın arkadaşlar. Yani yılları iki bin sekiz mesela ilk Lego Batman oyunu iki bin sekizde çıkmış. Yani bu yıllara bakarak, oyunlara bakarak kendi bütçenize uygun daha farklı bir oyunda bulabilirsiniz. Yani benim kanalımda biliyorsunuz yedi buçuk T L bir ekmek fiyatına yani bulabileceğiniz daha farklı oyunlar da var. Hatta daha farklı paketler de var. O yüzden yine dikkatli şekilde satın almanızı öneriyorum. Ama almayı düşünüyorsanız da yapıştırabilirsiniz. Benim bu üçlemeden tercihim son oyun olacak. Ben de onu alacağım. Bir diğer sıramızda demin bahsettiğim dörtlü pakette yer alan iki oyun var. Bu iki oyunun da birer Lego filmi var. Eğer bu filmleri izleyip sevdiyseniz direkt olarak on iki T L'den bu iki oyunu da alıp rahatınıza bakabilirsiniz. Eminim bu fiyata sizi yeterince eğlendirir. Eğer Lego türü ilginizi çekiyorsa ve bu filmleri de beğendiyseniz, yani hem konuyu hem Lego türünü seviyorsanız kesinlikle bu listede eğlenmeyeceğiniz oyun olduğunu düşünmüyorum. Yani Ninjago sevip Lego seviyorsanız kesinlikle Lego Ninjago'da eğleneceğinizi düşünüyorum veya Diğer oyunlarımızda da aynı şekilde eğleneceğinizi düşünüyorum. Ve izninizle diğer sıramıza geçiyorum. Diğer sıramızda ise Lego Marvel Super Heroes iki bulunuyor. Bu oyun Lego'nun yaptığı en sağlam Marvel oyunu ve tüm D L C'leri alınca yalnızca dört T L fark istiyor arkadaşlar. Yani yirmi iki T L yerine oyuna yirmi altı T L verirseniz dört T L gibi bir fiyata oyunun tüm D L C'lerini satın alabilirsiniz. Yani böylece oyun zevkiniz daha çok artacaktır ve hem Marvel hem Lego sevenler için yirmi altı T L'ye bir sürü D L C, yanında da oyunun kendisi cidden eğlenceli bir alternatif olacaktır. Yani tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bu listeyi çok uzun tutmama gerek yok. Yani önereceğimiz oyunlar arkadaşlar. Bugünkü listemiz biraz daha kısa sürdü. Bunun için kusura bakmayın ama indirim çok da büyük bir indirim değil. Yani tercih edebilirsiniz. Yine güzel, mutlu eder sizi. Ama gidip de bir iki bin on dört yapım Lego Harry Potter oyununa da yüz elli lira vermenize gerek yok. O yüzden yani onları buraya koymadım. Şu an zaten ekrana geldi pahalı olup bu indirimden etkilenip fiyatı düşen oyunlar ama benim bu listeye koymadığım oyunlar. Yani onlardan da ilginizi çeken falan olursa bakabilirsiniz. Yani benim ilgimi pek çekmediler. Önermeyi de pek düşünmedim açıkçası. Bir de yani kategoriyi sevenler için Yüzüklerin Efendisi'nin de yine oyunları var, Lego ile anlaşmış. Ama isterseniz yani Yüzüklerin Efendisi oyunlarına da bakabilirsiniz Lego'nun. Eğer kategoriyi seviyorsanız ve oyun türünü seviyorsanız tabii ki. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer video size yararlı olduysa bu listeden, küçük de olsa bu listeden yani yedi buçuk T L'lik de olsa bir oyun seçtiyseniz kendinize, yani size yararlı olduysa arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız yani hem arkadaşlarınıza destek olmuş olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu yüzden eğer video hoşunuza gittiyse ve size yararlı olduysa arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşmadıysanız da videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuz daha uzun olacak. Daha indirimle alakalı değil de farklı bir videomuz olacak. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.
Give them the greatest bunch of bad apples ever assembled.
Do apples come in bunches? Now that show had explosive drama. Oh, I love it! The chaos is so invigorating.